Allahu Teala Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Rabbul Alemin dinin emirlerini koyan yegane güçtür. <clears throat> Rabbul Alemin kullarına nasıl davranacağını bildiren Rab'dir. Kur'an'la, ayetlerle, insanlarla korur, konuşur. Peygamberlerle, insanlarla konuşur. Allahu Teala Celle Celaluhu kendilerine peygamber adını verdiğimiz Resulüm dediği elçilerle konuşur. Ve konuştuğu kelam Kur'an. Tevrat'la konuşmuş, İncil'le konuşmuş, Zebur'la konuşmuş. Efendim Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a, Adem Aleyhisselam'a, Şit Aleyhisselam'a, İdris Aleyhisselam'a efendim verdiği, inzal buyurduğu suhuflarla, sayfalarla konuşmuş. Ve kullar Rabbul Alemin'in kendilerinden ne istediklerini, ne istediğini, nasıl yaklaşacaklarını, Allahu Teala'dan neyin uzaklaştırdığını böylelikle öğrenmişler. Şimdi Rabbul Alemin sayıyor, sayıyor, sayıyor ve buyuruyor ki işte bunlar namazı kılan, zekatı veren ve ahiretten kesin olarak emin olan müminler için bir rehber ve müjdedir buyuruyor. Kur'an-ı Azimuşşan'ın bize tarif ettiği, Allahu Teala'nın Kur'an'la bize tarif ettiği, evet, Hüden ve buşra lil mu'minin ellezine yuqimune salate ve yu'tune zekate ve hum bil ahireti hum yuqinun. Sadakallahul azim. İstikamet ehli olursak Allahu Teala Celle Celaluhu bize dünyada bu müjdeyi veriyor. Hani oraya gidip de gören mi var? Hayır, hayır. Bakın, hüden ve buşra lil müminin. Müminler için nedir bu? Evet. Birer rehber ve müjdedir. Kur'an ayetleri. Kur'an'ın kendisi, Resul Muhammed Mustafa Aleyhisselam ve ona olan ittiba. Ne oluyormuş bunlar? Namazı kılan, zekatı veren, ahiretten kesin olarak emin olan müminler için. Ya Ve yu'tûne zekâte ve hum bil âhireti hum yuqinûn. Ölüm var arkadaş. Dünya yalan, sınırlı ve dünya denilen bu yerde ebedi kalıcı değilim. Ve biz bu dünya hayatından göçüp gidince Allahu Teala'nın hakim olduğu, Allahu Teala'nın Celle Celaluhu sorguya tuttuğu bir mahkemede hesap vereceğiz. Bu mahkemeye inanan ve bu mahkemede vereceği hesap ile, bu mahkemede dökeceği ter ile tefekkür edip dünya hayatında bu mahkemenin sonucunu lehine çevirmek için yalvarışlarda bulunan, yakarışlarda bulunan müminlerin halleri. Peygamberler aleyhimusselam hep öyle dua etmişler. Ya ve qina azabennar. Allah'ım bizi cehennem ateşinden koru. 5 tane. Bakın. Sıdk, ismet, emanet, fetanet. Sıdk, ismet, emanet, fetanet, tebliğ. Peygamberler Allahu Teala ne söyledi, ne buyurduysa kendilerine aynen hiç eklemeden azaltmadan söylerler. Tebliğ. Emanet, güvenilirdirler. Sıdk, doğrudurlar. Fetanet, kendilerinde insanları hayran bırakan bir meziyet vardır. İsmet, günahsızdırlar. Onlar Allahu Teala'nın Celle Celaluhu yönlendirmesiyle yaşarlar ve dolayısıyla bir sıkıntı oluşacağında Cebrail aleyhisselam ve görevli melekler kendilerini ikaz eder. İsmet yani günahsızdırlar. Onun dışında herkes günahkardır. Ama peygamberler ismet sıfatıyla tasvif olunmalarına rağmen böyle bir garanti içinde olmalarıyla birlikte en çok beşer içerisinde, insanlar içerisinde en çok yalvaranlar Peygamberimiz ve peygamberlerdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ve peygamberler. Çok yalvarmış. Meziyetleri öyle ortaya çıkıyor. Çok yalvararak evet Allahu Teala Celle Celaluhu yakınlık kurmuşlar. Çok yalvarmak suretiyle. Şimdi bu yalvarışı biz de yapmamız lazım.
Ama yalvarıştan önce bizim Kur'an'ın bize söylediği emirlere, hocam emri yerine getirmeden yalvarmanın bir mahiyeti yok. Namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, zekat vermiyor, iyilik yapmıyor, insan tanımıyor, hürmet etmiyor. Sadece dua ediyor. Dua, dua, dua. Allah'ım, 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 Allah'ım. Semi'na, işittik ve eta'na, itaat ettik. Semi'na ve eta'na, işittik ve itaat ettik. Semi'na'yı yapmayan ve eta'na, itaat ettik demeyenin yakarışının faydası yok. Buradaki ayet-i kerimede Allahu Teala kurban olam. Allahu Teala Celle Celaluhu huden ve buşra lil mu'minin buradan gelerek ve ellezine yuqimune salate, o hidayet ehli olan kullar, müjdeye ermiş kullar, buşra, müjdeler kendilerine ulaşan kullar kim onlar? Ellezine yuqimune salate, onlar namazlarını bilindik üzere dosdoğru kılarlar ve yu'tune zekate, zekatı verirler ve hum bil ahireti yuqinun, ve onlar ahirete, ahiret hayatına evet tamamen iman etmiş müminlerdir. Kesin olarak. Kesin kes. Sorgu denilen şey o kadar kolay mı hocam ya? Allahu Teala sorguyu atlatmayı bize nasip eylesin. Semih, akşam fırtına mı vardı ya? Aldı gitti mi çatıları? Kafaları, akılları hoplattı mı yürekleri? Müthiş. Pekala, ondan kaçış var mı? Yok. Yani bir takdirle oluyor. Bir takdirle, bir hikmetle oluyor. Pekala, komşuya ne oldu diye bakabilen var mı? Yok. Herkes kendi can havline düşüyor. Herkes kendi can havline. Bu noktaya nasıl geldiğimizi hepimizin bilmesi lazım. Ruhlar aleminden anne karnına, anne karnından dünya hayatına, dünya hayatında efendim ilim, edep, ahlak, efendim eğitim, Kur'an, sünnet, dünya hayatında evet tereyağı, peynir, bal, reçel, büyüdük, semirdik, haydi bakalım. Böyle değil, kalıcı değiliz. Bak, bir lodos kastı kavurdu. Bir sel fırtına ya aldı götürdü.
İnsanoğlunu dünyadan eceli götürecek. Pekala, ahiret bilinci ve ahiret bilincinin insanoğlunda bırakması gereken izin sonucu olan kulluğu yerine getirmezsek ne olur halimiz? Allahu Teala yardımcımız olsun. Şu anda gerçekten lodos sebebiyle evleri, kafaları, akılları, yürekleri karışmış olan kardeşlerimize de Allahu Teala yardım eylesin. Kaçış yok hocam. Nuh Aleyhisselam'ın tufanından sadece Allahu Teala'nın Celle Celaluhu Nuh Aleyhisselam'la birlikte emniyete aldığı kullar kurtuldular. Sel felaketi bir şekilde, bakın hocam, korona felaketi bir şekilde alıyor götürüyor, bir şekilde etkiliyor. Bunlar dünya hayatının ibretleri ve bir takım imtihanları, musibetler, müptela olduğumuz şeyler. Ama ve lakin asıl sıkıntı çekeceğimiz yer mahşer yeri, asıl ter dökeceğimiz yer hesap, mizan, terazi, asıl endişe çekeceğimiz çok güçlü efendim korkular yaşayacağımız yer Sırat Köprüsü ve pişman olacağımız yer cehennem ateşi. Oralar şu anda bize hayal gibi geliyor. İşte burada ortaya çıkıyor. Evet. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. O müminler gayba iman ettikleri için ve bu kelamı da Allah Celle Celaluhu beyan buyurduğu için müminler inanırlar ve bu inançla alakalı harekete geçerler. Mesela zina etmezler. Bir zina yolu açılırsa kendilerine Allah'ım koru deyip kaçarlar. Haksız yere adam öldürmezler. Kendilerine ait olmayan mala göz dikmezler. Müminlerin ırzlarına, namuslarına, canlarına musallat olmazlar. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun korkusu kalplerini öyle yumuşatmıştır ki ya katı kalpliliğin işaretleri olan gadır, zulüm, kin, öfke, hıkt, intikam alma hislerinden uzak dururlar. Sonra hüden ve buşra lil müminin. Müminler için bir müjde olan hikmetlere ahirette ererler, dünyada hidayet üzere olurlar. Rabbim bu hidayeti bizlere de nasip eylesin. Amin inşallah.